Arkadaşlar selam, ben Emre. Geçen sene size bir aksesuar videosu çekmiştim. Oradan hatırlarsınız diyeceğim ama gerçi görüntüm yoktu. İşte Tesla'yı ilk almadan önce aksesuarlar sipariş vermiştim. Onları gösterdim teker teker. Şimdi aracım yaklaşık yirmi bin kilometreye vardı. Şu anda da uzun bir yola çıkıyorum. Memlekete doğru, İstanbul'dan Erzurum'a kadar bir yolculuk. Şu anda Ankara'dayım. Yani yolculuk paylaşmayacağım. Genelde bunu görüyorsunuz zaten YouTube'da. Ben daha çok özet geçmeyi seven türden bir insanım. Yani bu bir senede neler yaşadım, hangi deneyimleri elde ettim onları göstereceğim. Yola çıkmadan önce lastiklerimi kontrol ettim, aracımı yıkattım. Şimdi de yolumuza koyulacağız. E, almayı düşünenler için çok güzel bir bilgilendirme videosu olur diye umuyorum. Bugün Ankara Bilkent'te şarjımı yüzde yüz fullüyorum. Daha sonra da yola çıkacağım. Yolda da birkaç kere bazı bilgilendirmeler yaparım. Şarjımı şu anda yüzde yüz yapıyorum. yetmiş beş kilowatt full dolu bir şekilde yola çıkacağım. Sivas'a şu anda yüzde yedi ile varacağımı gösteriyor. Sivas'a kadar güzel usul usul süreceğim. Yani yola çıkmadan önce araba gıcır gıcır çok güzel oluyor. Herkese tavsiye, tavsiye ediyorum. Arabamız böyle mis gibi parlıyor. Eskişehir otoyolundayız şu anda. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Ankara, üniversiteyi okuduğum şehir. Ya buranın düzenini gerçekten İstanbul'a göre çok seviyorum. Yollar düzenli, sanki kurallar daha çok uyuluyor gibi. Böyle radarlar var. Gördüğünüz gibi cezalar yazılıyor bayram üzeri güzel güzel. Yani güzel bir düzeni var. Şehir plancılık burada çalışmış. Ankara'dan Sivas yaklaşık dört yüz kırk dört kilometre. Çok fazla önerileri var. Hani ben şu an yolculuğa başladığımdan beri olan durumu göstermek için böyle bir şeyi var. yüzde beş tahmini var. Son zamanlardaki kullanımıma göre değişiyor bu olay. Ee, ama ben yolda bir beş on dakika yine de şarj ederim, garantiye alırım. Sonuçta deneyimim olsa yüzde beş inanın korkulacak bir durum değil aslında. Yolculukta asıl olaylara gireceğiz. Bu araç gerçekten, e, almaya değer mi? Neler yaşanıyor bir senede? Servis şu bu sıkıntıları oluyor mu? Bakım gerekiyor mu? E, yani bunları genel bilginiz vardır, hızlıca geçeceğim. Ama asıl benim en büyük esprim şu olacak. Neler olmalı, neler yapılmalı ve sürekli yeni bir arabaya biniyor oluyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Aracınız sürekli güncelleniyor, öyle düşünün.
Hemen bunu göstermek istedim. Şu anda Kırıkkale'de şey var. E, hız bölgesi diyor buna Tesla. Şu an şöyle bir güncelleme geldi mesela. Burada gördüğünüz gibi birinciden geçtik. İkinciye kadar ne kadar süre kaldı? Senin ortalaman ne kadar? seksen iki olursa kurtarıyoruz. Çünkü şarjım yüzde yüz olarak çıkmıştım yola. Şimdi yüz kilometreyi devirdik. Ee, Sivas'a yol tarifi girdiğimde yüzde yedi kalacak diyordu. Bakın ama burada ne gözüküyor? yüzde yirmiye çıkmış. Peki neden böyle? Çünkü yolda aşırı derece kontrol var. Şu anda bayram olduğu için yaklaşık yirmi kilometrede bir polisler radarlarla kontroller yapıyor ve garip bir şekilde yetmiş kilometre gösteriyor buradaki tabelalar. Ama büyük ihtimalle seksen iki diye düşünüyorum. Şu an güncel hali seksen ikidir. doksana kadar gidebiliyorsunuz ama bu da bizi yavaş ve güzel götürmüş oluyor. Ve Tesla'nın en sevdiği şey bu oluyor aslında. Burada şimdi gördüğünüz üzere şarjdan bu yana kısmı var. Şarjdan bu yanadan şunu anlıyoruz. E, yani ben yüzde yüzden çıktığımdan beri on dört kilowatt harcamışım yüz kilometrede. Yani burada aslında son ortalamama baktığımız zaman hatta on iki kilowatt, on üç kilowattlara kadar düşmüşüm. O yüzden seksen, doksan, doksan beş bu arabanın en sevdiği hızlar oluyor. En optimum, en çok kilometre kat edebileceği hızlar oluyor. Böylelikle yüzde yirmi kalacağını söylüyor. Tabii yolun devamında ben dört saatlik yolda sıkılıp basmazsam Sivas'a kadar gidebiliriz. Velhasıl basacak olursam o zaman da farklı senaryolar düşüneceğim. Bu arada yolculuk gerçekten konforlu, sessiz, güzel geçiyor. Ben de zaten açtım podcastlerimi. Podcast dinleyerek yavaş yavaş güzel güzel gidiyorum. Yani hava sıcaklığı da karasal iklim güzel güzel estiği için bir sıkıntı olmuyor. Şu an az önce önüme birisi atlıyor gibi oldu. Araç sol sağ yaptı böyle hızlı bir şekilde. E bazen böyle otopilottayken e, bu tarz ani hareketleri olabiliyor. Şu an otopilotta şeritleri takip edecek şekilde gidiyorum. Yani yarı otonom bir şekilde. Direksiyon kontrolü tamamen onda. Hmm, yol çizgileri de iyi. Genelde var. Yani şu anda yine hız kamerasını gösterdi. Ortalamamızı alacak bakalım. Yine şehir içi gibi bir yerdeyiz. Buralarda hep ilçeleri geçtiğimiz için ilçeler içinde hep seksen iki ortalamayla mecbur yavaş yavaş geçiyoruz iç kısımları. Umarım çevre yolları olur ileride de rahat rahat ilerleriz.
Şimdi şehir içinde hazır yavaş yavaş güzel güzel giderken sizinle birkaç tane böyle e, bu on sekiz bin kilometrelik yolculukta neler yaşadık onlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikle araçların hepsinde kronik sorunlar olur biliyorsunuz. Bu aracın bir kronik sorunu var mı derseniz benim yaşadıklarım ve yaşamadıklarım var. Ee, yaşadığım olarak aracın altından böyle hafif yavaşladığınız on yirmi kilometre otuz kilometre aralığında bir cızırtı sesi geliyordu. Yani böyle bir tiz bir ses lastiklerden yirmi otuz kilometre aralığında geliyordu. Bunun için servise gidiyorsunuz. Servis gayet güzel yardımcı oluyorlar. Oraya bir yağlama ve sanırım alt korumasında sürten kısmın birazcık törpüleyip düzeltip o sesten kurtulabiliyorsunuz. Ee, onun haricinde geçenlerde daha yeni, e, ben bunu geçen sene Ağustos sonu gibi almıştım. Ee, ama iki bin yirmi dört Şubat ayında araç bir anda sağa çekmeye başladı. Böyle yani şeritten çıkacak şekilde çekiyordu. Bununla ilgili de tabii ki önceden deneyimli olduğumuz için rot olduğunu anladım. Ama rotun bu kadar hızlı bozulması da garip geldi. Yani hani, hani yine hemen aklımıza şey geliyor. Ya bu araç kalitesiz mi falan diyorsunuz. Fakat rot için iki tane yere götürdüm. Hatta Tesla'ya götürecektim de Tesla servisleri daha yüksek ücrete bakıyorlar. E, rotuyla alakalı bir sorunu çıkmadı. Ama Tesla'dan anlayan bir Yeni Bosna'da bir e, lastikçi vardı. Daha önce Tesla'ları yapmışlar. O abimiz şey dedi. Büyük ihtimalle dedi bu aracın lastikleri, e, ben kış lastiği takmıştım. Tekrar yaz lastiğine geçtim. O geçişte lastikler karıştırılmış. İşte bir lastik daha çok yıpranmış, öbürü daha az. O yapıyor olabilir dedi ve haklı çıktı. Gerçekten lastiklerin yerlerini önce bir çaprazlama değiştik. Teste çıktık, yine çekiyordu biraz. Tam çekmiyordu ama böyle farklı bir e, yine bir düzen yoktu. Sonra tam tersi bir çaprazlama yaptık ve hepsinin yeri değişmiş oldu. Bu sefer cidden araba toparladı. Sanki hiçbir sıkıntısı yokmuş gibi devam etti. Böyle sorunlar yaşadım. Onun haricinde arkadaşlar gerçekten ne bir bakım ne bir problem. Yani cam suyunu koymaktan başka hiçbir şey yapmadım bu yolculukta. Ee, onun haricinde aldığım duyumlar, trim sesleri var. Arka koltuktan geliyor, önden geliyor. Daha önce Fiat araçları ve bir iki tane Mercedes G L A A serisi sürmüş biri olarak, hani çok lüks segment Mercedes değil belki ama şunu diyebilirim. Her türlü arabada rastlanabiliyor böyle şeylere. Yani onda biraz müsterih olun. Yani biz, benim babamlar otomotiv sektörüyle ilgileniyorlar ve hani bu, bu tarz şeyler olabilir. Bunlara çok takılmamak lazım. Bu tarz şeylere çok kafayı takmayın.
Ee, başka kronik sorun, belki asla yaşamak istemem. Uzun yola çıktım. Şu an en çok korktuğum şeylerden bir tanesi. İşte sıcak soğuk dengesizliğinden camda çatlama. Mesela bu üst camda çatlama olabiliyor diyorlar. Yani bu çatlama durumunu da kesinlikle Tesla kabul etmiyormuş servisten garanti olarak. Umarım böyle bir şey yaşamam. Yani taş çarpmasını anlarım. Onda bir sıkıntı yok ama yani kaskodan onu zaten hallederiz. Ama üst camda hoş değil yani, kendiliğinden çatlaması gibi bir durum olursa ona şey diyemem. Genel kalite anlamında da size şöyle diyeyim. Çok çok üst segment araçlar bilmediğim için onlara bir şey yorum yapamam. Ama G L A'nın A serisinin hani en son iki bin yirmi üç model, e, yirmi iki modellerini sürmüş biri olarak yani o araçlardan bu araca geçmenin çok bir bana kaybettirdiği bir şey olmadı. Görsel sadece bir ışıklandırma. Onun haricinde süspansiyonuymuş, işte malzeme kalitesi çok farklıymış falan. Yani çok bir nebze. Belki koltuk, kesinlikle bu arabada koltuk daha iyi bir şey beklerdim. Ama onun, onun haricinde memnunum. Araçta bir yerde cızırtı ya da bozulma, hatta çok oynuyordu. G L A'ları belki bilirsiniz, parlak tuşları vardı. Biz, ben ondan önce Fiat beş yüz X sürüyordum. Onun kadar trimsi, trimsiz bir araç daha olmadı bende. Gerçekten, e, beş yüz X çok solid bir araba. Çok sağlam, net bir araba. Hiçbir yerinde gıcırtı, gıcırtı hiçbir şey olmaz. Üst şeyleri yumuşaktır, plastikleri falan. Onu da bir reklamını yapmış oldum bu arada. Ee, gerçekten ben yani bir fark göremiyorum. Hatta rekabetin bu açıdan çok iyi olduğunu düşünüyorum. Mercedes ve Audi'ye e, büyük bir ders verdiğini düşünüyorum şu anda Tesla'nın. Daha sonrasında hmm, şunu söyleyebilirim. Yine bir yıllık tecrübemde. Ya işte L R mi alınır, performans mı alınır hikayeleri bir sürü şey dönüyor ama gerçekten ben performans almadım. Daha bir konfor, rahatına düşkün bir insanım. Önceki araçlarımda da öyle çok performans aramam. Ee, onun için de şunu diyebilirim size. Gerçekten L R'nin performansı yani normal bir araçtan geçen birisi için, ki ben daha önceden R C Z kullanmıştım, iki yüz elli beygir. Hani o da bir yedi saniyede falan ulaşıyordu yüz kilometreye. Ee, böyle bir hissi ancak onda biraz hissetmiştim. Yani gerçekten bu içinizde hissettiğiniz ivmelenme, e, o yüksek hız ya da ana yollarda sollama yaparken bir düşüneyim, taşınayım, birisini geçeyim korkusu, şüphesi oluşmadan hareket etme falan diyeceğim olayların hepsini bu araçta gerçekten, e, yok ediyorsunuz. Yani ayağınızın altında özetle bir canavar var. Özellikle standart moddayken, zaten sakin modda, chill modda dediğimizde o chill modda, e, zaten sakin sakin gidiyorsunuz. Benim aracı ilk aldığımda ve Bazı yollarda yaptığım deneyimlere dayanarak şunu söyleyebilirim. Araçla dümdüz bir yolda, yokuşsuz yani ne aşağı ne yukarı bir yolda doksan kilometre sabit hızla gittiğimde dokuz kilovata kadar düşen bir ortalama gördüm ve bu dokuz kilowatt ne demek oluyor biliyor musunuz? Böyle düşündüğünüz zaman yetmiş beşi dokuza böldüğünüzde neredeyse sekiz yüz kilometre götürebilecek bir araba dönüşüyor, arabaya dönüşüyor böyle çılgınca şehir içinde. Tabii ki yani bu fiziksel olarak ve hani doğal şartlarda mümkün olası bir durum değil. Ama e, gerçekten bunu söyleyebilirim. Burada kış lastiğini de merak edenler olabilir. Onu da belirteyim. Kış lastiği aldım, evet. Bayağı araştırdım. Zaten ben araştırmadan asla bir hareket etmem. Yani kolay kolay benim günler süren araştırmalarım olur. Daha sonra almaya karar verir. Öyle alırım. Böyle hızlı yaşayan, hızlı karar veren bir insan değilim. Ee, oradan aldığım kararlara göre de lastiklerimi Bridgestone seçtim. Araştırmalarım da internet üstünden tabii ki. Yani gidip tek tek test etmiyorum bunları. Ama test edilmiş e, oradaki e, şey objektif yayınlar yapan yerlerden aldığım bilgiye göre e, Bridgestone'unki gayet makul geldi. Ha diyeceksiniz ki bunun elektriklisi mi varmış ya falan. Elektriklisi yok. Ama normalini aldım. Ya onu da araştırdım. Reddit'te araş-, Reddit e, sayfası var biliyorsunuz. Orada araştırdım. Amerika'da insanlar e, yani e, çok kullanılıyor zaten Tesla biliyorsunuz. Onun için orada bunun muhabbeti çok dönüyor. Bizim forumlardan ilerideler. Oradan İngilizce yayınlardan aldığım bilgiye göre elektrikli lastiğin tabii ki avantajları olabilir. Bu tartışılır. Ama ben birazcık reklam kokan hareketler olduğunu düşündüğüm için e, ses, ya kendi deneyimim olarak da zaten şunu diyeyim size. Bridgestone'un lastiklerini taktım ve uçar kaçar çok bir farkı olmadı. elli yanak aldım, hatta daha da yumuşadı. Yani kırk beş yanakları on dokuzdaki elliye çevirdim. Daha da yumuşadı. Çok güzel oldu. Ama gelin görün ki o elliyi almadan dolayı bir yükselme, o sürtünme getiriyor. Ee, araca bir sürtünme ekstrası getiriyor. Kış lastiği olduğu için yine bir sürtünme ekstrası geliyor ve onunla birlikte iki yüz on yani yirmi bir kilowattlara kadar yüz kilometrede e, şeyimiz çıktı, tüketimimiz. Maalesef öyle bir yükselme oluyor. Ee, şehir içinde tabii biraz daha düşüyor ama şehirler arası ya da biraz hız yaptığınızda çok fark edilir bir şekilde değişiyor. Ama lastikten çok memnundum. Yani gerçekten karlı bir ortamda da denedim. Çok güzel oluyor. Ee, onun haricinde ha, podcast'ten zaten bahsetmişim. Podcast dinleyin yazmışım.
Podcast gerçekten sonradan keşfettim ama radyonun yeni hali. Yani bu reklam gibi oldu. Podcastler çok güzel oluyor. Uzun yollarda ya da şehir içinde trafikte dinlerken çok güzel bilgiler, böyle hayata dair şeyler öğreniyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Sizlere de öneririm. Ee, bu arada oyunlar kısmı çok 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 e, iki boyutlu oyunları sevmeyen, hatta bunları itici, saçma bulan biri olarak beni ters köşe yapacak derecede güzel oyunlar varmış içinde.
Öyle düşünüyor. <laughs> Umurunda
Hatta bilirsiniz önceki videolardan aksesuarları falan olarak ben PlayStation beşimin bir kolunu araçta tutuyorum. Lazım olmadıkça onu işte araçta tutup e, araçtaki bazı oyunlarda onu kullanıyorum. Hatta bazılarında zorunlu hale geldi. Yani kolla oynayın diyor. E, yani mesela direksiyondan oynanan oyununu çok sevmiyorum. O çok kullanışlı değil. Direksiyonlar dönmese mesela Cybertruck'taki gibi çok mükemmel olur ama e, maalesef öyle bir durum yok. Onda sürtüyor sürekli böyle şeyleri. Ve çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. En iyisi kol, kolla oynamak. Onu diyeyim size. Dokunmatik de değil. Kolunuz varsa bütün oyunlar çok eğlenceli. Bütün şarj bekleme yerleri çok eğlenceli. Gerçekten çok mutlu oluyorsunuz yani. Şu an bayram trafiğindeyiz maalesef. Herkesin çok acelesi var. Müthiş bir yerlere gidecekler. Hemen akrabalar, eşler, dostlar onlar böyle ayak üstünde, diken üstünde bekliyorlar onları. Onun için son sürat kornalara basarak ilerliyorlar. Şu anda radar bölümünden çıktığımız için arkadaşlar çok coşmuşlar yani, öyle diyebilirim. Yani genel olarak söyleyeceğim şudur ki araçtan ben memnunum. Bu aracı uzun süre sürmeyi düşünüyorum. İlk defa hayatımda bir aracı böyle her anlamında memnun kaldım. Sadece birazcık sert geldiği durumlar oluyor. Yani biraz daha yumuşak, konforlu bir araba beklerdim. Ki on dokuzda bunu söylüyorum. Ee, onun haricinde malzeme kalitesi şu bu falan. Tabii ki ya bu yolculukta daha neler çıkar önümüze bilmiyorum ama önümüzdeki örneklerden gördüğüm itibariyle çok kötü şeyler olacağını düşünmüyorum. Yani e, gayet stabil, temiz bir şekilde gidiyor bu araç uzun kilometreler boyunca. Öyle kötü bir durumum olmayacak. İnşallah, umarız. Ee, yolda podcastlerimi dinleyerek, sevdiğim müzikleri dinleyerek aracımı sürüyorum. Yeri geldiğinde otopilotumu alıp trafikten rahatlıyorum ya da uzun yolda çok rahat bir seyir sağlamış oluyor. Güvenli bir şekilde gidiyorum. Ondan sonra beş yıldız almasını mı söyleyeyim aracın güvenlik anlamında.
Yani öve öve bitiremeyeceğim en büyük şeyi de ben Apple aletlerini ta iPhone iki G'yi Türkiye'ye gelmeden önce takip ederken bile çok etkilenerek bakmıştım. Yani diyeceksiniz ki neyine baktın? Telefondu zaten dokunmatik. Bazıları da dokunmatik çıkardı, Nokia falan. Şuna çok imrendim. Adamlar çok basit ama e, çok seri, çok kullanışlı, çalışan bir alet yaptıklarını gördüm iki G'de. O zaman için dokunmatiği mükemmel çalışan, o zaman için uygulamaları çok uyumlu çalışan, Nokia'da bir şeye tıklıyordunuz, yüklenmesi uzun sürüyordu. Başka firmalardan birilerine yaptırmışlar. Tek bir e, ne derler onun üstüne, tek bir uygulama üstünden yapmamışlar gibi durumlar var. Tesla'yı da işte gerçekten araba dünyasının Apple olarak görüyorum. Umarım bizim Togg'da da aynı durumu görürüz. Gerçekten bunu da içten söylüyorum. Yazılım çok önemli. Yani siz ister işte Ahmet Ağa ne der, babam ne der, dedem nasıl kullanır falan deyin. Sonuçta nesil yenileniyor ve bu nesil YouTube'la büyüyor. Bu nesil teknolojiyle büyüyor. Bu nesil bir dahaki dönem büyüklerimiz olacak. Biz büyüyoruz. Yani zaman çok hızlı geçiyor. Onun için de buna çok hızlı adapte olabilenler bence hayatta kalacaklar. Ee, benim görüşüm budur. Ee, aracı da herkese öneririm. Özellikle şu en son standart range'i geldi. M T V avantajıyla birlikte. Yani şeye çok takılmayın. Hani pili şöyledir böyledir falan. Olsun pili, yani şey olsun, küçük olsun. Uzun yolda. Şu anda ben Sivas'ta edeceğim diyelim. O da Sivas'a gelmeden önce bir on dakika yirmi dakika daha şarj edecek. Yani çok büyük olay değil. Bir tuvalete girmek zaten o kadar sürüyor. Zaten sayıları çok artıyor. Ya da evinizde güzelce şarj edip tasarruflu gitmesi. Yani bir sürü avantajı var bunun. Hani avantajlarının yanında bu dediğiniz olay e, işte ilk dokunmatikler çıktığındaki bu ya işte ha bu arada mesela negatif olarak sayacağım şimdi aklıma geldi. Mesela ekran full dokunmatik olduğu için e, yandaki torpidoyu açmak ya da herhangi bir şey yapmak yolda hızlı giderken ya da trafikte giderken bunlar birazcık zorluyor gerçekten. Bunu söyleyeyim. Hatta bunu e, Tesla'ya söyleniyor. Bazı şeyleri hani tuşlu yapabilirdin. Evet, gerçekten feedback önemlidir. Mesela Apple'da hani dokunmatik hissini daha iyi verebilmek için dokunmuş gibi his için titreşim veren olaylar var. Mesela ekranda bir yere dokunuyorsunuz, sanki tıklamışsın gibi oluyor. Bu durum o haptic feedback deniyor ona. Yani feedback veriyor dokunduğunuzdan titreşim olarak geri verdiği için sanki tuşa tıklamış gibi oluyorsunuz. Öyle açıklayabiliriz. Güzel açıkladım. Ee, böyle bir şey olabilirdi bu arabada da. Çünkü bazı şeylerde dokunuyorsunuz, tam doğru şeye tıklamıyorsunuz, bir anda podcast açılıyor. Halbuki ileri alacaktınız ya da işte ne bileyim durduracaktınız ya da işte lastik basınçlarını görmeye çalışıyordunuz. Bunlarda zorlanabiliyorsunuz. Ee, tek ekranda öyle bir dezavantaj var.
Ama e, teknolojinin gerçekten e, çok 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 büyük rahatlıkları var. Yani ben işte telefondan ulaşım, telefondan kontrol, telefondan sürekli yüksek mi şarjı, şöyle mi böyle mi, yani bilgi veriyor ve ileriye dönük düşünün bunu. Yapay zeka ile birlikte sürekli siz pile bakmayacaksınız. Mesela şimdilerde başladı. Bu araçta öyle şeyler var. Akşam eve gidiyorsunuz, unuttunuz şarja takmayı. Bak şarja takmayı unuttun. Mesela siz diyeceksiniz ki şu anda biliyorum. Benim babam da öyle. Yok işte bu elektrikliler çok uğraştırıyor, çok yoruyor. Her şeyini düşünmek gerekiyor. Nasıl şarj edeceksin, nasıl yapacaksın falan. O sana haber verecek. O seni yönlendirecek. O sana e, bir yol güzergah çizecek bu hususta. E, kesinlikle bunun e, güzel getirileri olacağını düşünüyorum. E, arkadaşlar yani ne diyebilirim? Gerçekten e, bu tarz avantajları var. TOGG'da da işte bu tarz uyumlar bekliyorum. Mesela bakın yani ben gerçekten fikir üret deseniz böyle bir bölüme aslında başvurup girsem çok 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 hoşuna gideceklerini düşünüyorum şirketlerin. Hani fikir üret, bize yenilikçi şeyler söyle, biz onları uygulamaya çalışalım. Mesela ben TOGG daha duyulduğunda uzaktan erişimli ve uygulamaları olacağı dendiğinde aklıma şöyle bir husus gelmişti. Kargoculukta yeni bir dönem ya da kargonun zorluklarını çözecek bir dönem. TOGG'larımız mesela gerçekten güvenli depolar, şifreli mesela e, bu şeyler var biliyorsunuz. Şifreli dolaplar var şu anda büyük şehirlerde bazı firmaların yaptığı. Siz evde yokken kargolarınızı ya gönderirken ya da teslim alırken e, siz kendinizi ya oraya koyuyorsunuz. Onlar teslim alıp kargocular gönderiyorlar. Ya da onlar getirdiklerini oraya bırakıyor. Siz şifrenizle girip alıyorsunuz. Neden TOGG'lar mesela böyle bir şey için kullanılmasın? Çok iyi değil mi? Yani sonuçta bir iletişim e, profili var. E, bir internete bağlılık var. E, oraya bir sadece bir yazılım aracılığı kalıyor. E, yazılımla birlikte bu durumu çözdüğünüz an çok mutlu sonuçlar alabilirsiniz yani arkadaşlar. Bu çok zor bir durum değil. Bunlarda öncü olmamız lazım. Tesla bile neredeyse buna e, utanmasa, kendi şeyinde yapsa, ülkesinde yapsa bize hemen geçirecekken lütfen TOGG'da böyle atılımlar yapsın. Hiç kimsede olmayan. Mesela Migros ekranı koymuş TOGG'da. E, Migros ekranında bakıyorsunuz e, sadece sipariş geçiyorsun. Yani ben arabadayken neden telefonumdan değil de o ekranı açıp oradan bir sipariş vereyim? Bu tarz şeyler size de garip gelmiyor mu? Yani bu tarz şeyler kafamda deli sorular yaratıyor. Ee, mesela ön kaputundaki bagajı, gerçi TOGG'da yok. Arka kaputtaki bagajı tabii boşsa başkalarına bile kiralama usulü olabilir ya da sizin kargonuz vardır. Onun kargosu geldiğinde oraya teslim edilir, bırakılır. Yani bu tarz fikirler üretmek çok zor değil. Teknoloji gelişiyor. I O T denen bu birbiriyle haberleşebilen teknolojileri acayip takip ediyorum.
Ee, çok seviyorum yani hani bu birbiriyle haberleşip size çok gerek kalmadan siz bir yere vardığınızda işte şu oluyor. Bir sürü yani bu, bu, bu basit örnekleri geçmek lazım. Yani bunu detaylandırmak lazım. Bir akışında olduğunu düşünün. Yani siz bir yol gidiyorsunuz, önünüzde e, eski böyle filmleri düşünün. Mesela filmlerde hani kral yürür ya da böyle bir sahne görmüşsünüzdür. Ya da şöyle bir örnek bulmaya çalışıyorum da. Ha mesela şöyle düşünün. Ee, işte bir kadınla buluşan, ilk defa onun yemeğe çıkaracak birisi böyle önünde arkasında dolaşır. Hani böyle yağmur yağar önüne, e, gerekirse çıkarır, ceketini atar, onun üstünde yürür falan. Böyle her şeyini hazır eder. Kız asla böyle e, şeyinden, kendi duruşundan böyle ödün vermeden yürür onun üstünde. Hiçbir rahatsızlık yaşamadan işte şemsiyesi açılır, yağmuru almaz falan. Bu konforu I O T olarak düşünün. Yani akıllı nesneler dediğimiz aletlerin, ki bu aracımız çok çok akıllı. Her anlamda kamerası mı var deseniz, etrafındakileri, insanları algılıyor. Bunlarla ilgili neler neler yapılır. Yani aklınız hayaliniz durur. Sadece siz geldiğinizde yüzünüzü gördüğünde açılan kapı, illa telefondaki Bluetooth'ta değil. Yani böyle ben size şöyle diyeyim, ben bu işlerle çok ilgileniyorum. Gerçekten sayısız olanak var bu alanda ve dünya da bu yöne gidiyor. Siz isteseniz de istemeseniz de. Çünkü temiz iş. Çünkü insan hatası yok. İnsan hatası biliyorsunuz, en basit işi verin insana. Sadece şurada lastiklerin hepsini kırka bas diyeyim bir tane elemana. Emin olun yüz tane bassa ya yorgunluktan, ya dikkatsizlikten, ya cihazın bozulup bozulmadığını anlamamazlıktan. Bakın bunlar hep Endüstri dört sıfır. Ee, bunları algılayamamaktan gerçekten hata yapabilir. Ama siz gelin görün ki e, bir oraya makine yerleştirseniz, o makine tamamen buna odaklanıp çalışsa, tamamen bunun üstüne çalışsa, işte o zaman hiçbir hata, hiçbir kusur yaşamadan, işte yollarda patlayan lastikler görmeden, yakıt tasarrufu sağlayarak bir sürü milyonlarca araba yakıt tasarrufu sağlayıp devlete, vatana, millete katkısı olarak ne kadar güzel bir lastikçilerimiz olabilir, değil mi? Yani ne kadar e, muntazam gider işler. E, yani bu muntazamlığı belki şeyim de olabilir, bilmiyorum, hani bu e, ne deniyor? Obsesif, kompulsif mi? E, şey oluyor işte bu asimetri şu bu falan, onlara böyle takılan insanlar oluyor ya, belki bende o var, bilmiyorum. E, aşırı düzen hastalığım vardır gerçekten. Yani temiz, mükemmel temizim diyemem. Ama düzen, evet düzen istiyorum. Bu benim beynimi yoruyor belki bir hayatın bir bölümünde.
Ama yine de mutlu eden şeyler. Yani mesela hayatta sizi mutlu eden şeyler yoruyorsa işte ondan çok üzülmüyorsunuz. Yani tabii ki bazen bunalımlarınız olur. İnsanız. Ama yani mesela ben evimi düzenli görünce, ben çekmecelerimi düzenli görünce, arabamı düzenli görünce, aradığım şeyi düşündüğümde hemen aa oradaydı falan diye bulabildiğim zaman, ki aradığımız şeyler artık eskisi kadar çok olmuyor. İşte teknolojiyi o yüzden seviyorum. Mesela arabanın anahtarı benim için bir sorumluluk gibiydi. Başkasına desen ya abi ne var onda falan saçmalık diyecek belki ama elli kere anahtar unutulur. Bu tarz şeylere ben gelemiyorum arkadaşlar. Benim çalışma disiplinim biraz şey gibi. Yani istiyorum ki her şeyi kusursuz işlesin, her şeyi tertemiz işlesin. Hayat kendisi bir sürü kusursuzlukla olmayan, e, yani kusursuz olmayan şeylerle dolu belki. Ama neden elimizden geldiğince insanlık olarak, insanlar olarak bu durumu daha güzel hale getirmeye çalışmayalım ki? Değil mi? Çok güzel olurdu. Neyse, sohbetimi bayağı uzattım. Ee, bir sonraki bölüme de sizlere e, kesinlikle böyle yaratıcı fikirler, ilginç şeyler e, konuşmayı düşünüyorum. Siz de gerekli bilgilendirmeleri, yorumları yaparsanız çok sevinirim. Hani konuşmamla alakalı, mikrofonla alakalı bunlara yatırım yaptım gerçi. Umarım beğenirsiniz. Temiz net çıkıyordur. Ee, bunlarla ilgili yorumlar yaparsanız sevinirim. Ee, hepinize selamlar, saygılar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size de güzel bir sohbet bölümü olmuştur umarım. Ee, düşünceleriniz varsa onunla ilgili bir yol gösterebilmişimdir diye umuyorum. Tamamen objektif kendi duygularımı, düşüncelerimi söylüyorum. otuz yaşına yeni girmiş bir birey olarak. Ee, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.